Nil. Nil. Nasılmış o salıncakta sallanmak?
Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
İlk defa sallanıyorsun anneciğim onda. Sevdin mi?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Ay ay. Senin tişörtün ne renkli Nil?
Kedi.
Kedi alta gitti. Aa burada. Bak burada. Miyav diyor sana.
Miyav.
Sen de miyav diyorsun.
Evet.
Nil senin tişörtün ne renk?
Annem.
İn bakalım. Aa, bak bir tane arkadaş geldi. Bırak binsin anneciğim arkadaş. Bırak binsin Nil. Sen de yanındakine bin. Aa, kedi sallanıyor. Niye kedi sallanıyor? Sakın dokunma. Niye kedi sallanıyor?
Ve bunu
<laughs> Çok komik değil mi? Kedi sallanır mı hiç? <laughs> Sallanıyor. Nil. Nil kedi sallanıyor, bakar mısın?
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Nil düşersin, gel. Gel anneciğim. Hayır, hayır.